Geri kalan <coughs> bir kimse, bir derviş günlük virdini çekti, namazlardan sonraki virdini çekti. Aklına geldikçe de Allah'ı zikrediyor. O da şeriaten Allah'ı çokça zikredenlerden. O bir çıt daha yukarı böyle kendince tırmalıyor. Tarikaten o da Allah'ı çokça zikredenlerden. Gömmeyelim hiç kimseyi. O biraz daha böyle hani uğraşıyor, gerçekten hakikaten Allah'ı çokça zikredenlerden. Bir e, derviş adayının bir üstada bağlanıp günlük virdini devam ettirmesi kadar büyük bir mesele yoktur. Bunu küçümsediğimi düşünmeyin. Böyle bir zamanda bir üstada intisap edecek bir kimse ve o üstadın gölgesinde günlük virdini çekecek, yoluna devam edecek. Örnekliyorum, ben buradanım diyecek, ben buradanım diyecek. Bu kolay bir nefis meselesi değildir. O yüzden o da Allah'ı çok zikredenler sınıfındandır.